Haydi Yasin. Kaldır kolları. Haydi tempo. Biraz hareket, alkış. Tempo, tempo. Eller vursun. Sopa mı lazım? Haydi Yasin. Kısa kısa. Kısa kısa. Şimdi bir baktım şöyle. Var mı beğen, beğenen var mı içinizde? Allah cezanı vermesin. Ne zaman ne çok ne çok beğendin? Ne yaptın? Nesini beğendin? Takla mı attı bu adam? Nesini beğendin? Bak ne diye Emine bak. Bak dönsün şöyle diye. Bakın dur bakayım bir soralım. Eşinizi beğendiniz mi?
Hayır.
Gördün mü? Beğenmemiş. Emine abla ne yapsın Emine abla? Ha?
Dönsün dönsün.
Dönsün.
Fazla yormaya gelmez arkadaşım.
Dönsün dönsün dur. Acele etme. Şöyle damada bir alkış var mı? Bir alkış gelsin. Olacak olacak. İnşallah olacak. Hazır mıyız? Şafak olacak mı? Nasıl olacak? <laughs> Sen biliyorsun da. Neyse. Gelsin haydi. Haydi bakalım gelsin. Haydi başla. Haydi bakalım. Haydi Yasin. Al al maşallah. Yasin koyma. Aha, böyle iyi böyle iyi. Yasin böyle iyi. Gelsin paralar.
Yasin sendeyiz. Ver paraları, ver ver ver. Kısa kısa. Şimdi bir <laughs> soralım bakalım. Beğendin mi?
Beğendim.
Bak kendini beğenmiş. Kendini beğenmiş. Bir soralım bakalım. Siz yine ee, tehdit mi etmiyorsunuz değil mi? Bakma öyle. Beğendiniz mi eşinizi?
Azıcık daha oynasın.
Azıcık daha var, var, var. Vallahi var. Vallahi dedim azıcık daha var. Doğru değil mi Emine abla? Hı? Kim yoruldu? E, yorulacak tabii, düğün bu. Onların düğünü bu. Allah Allah. Yorulmayacak mı? Yorulsunlar tabii. <laughs> Şöyle damadı bir alkış var mı? Olacak. <laughs> Bu sefer olacak inşallah. İnşallah olacak. Haydi Tuncay gelsin. Haydi canlı canlı. Oynamakla bitmiyor bu. Sana tüyo vereyim. Tamam mı? Oynamakla bitmiyor.
Tamam.
Kendini at, sulara at, sulara at kendini sulara. Denize at kendini. Sulara at kendini. Dediklerimden bir şey anla. Haydi Yasin.
Dur dur dur. Halim. Halim. Halim.
Tüyo, tüyo verdiniz tüyoyu. Tüyoyu verdiniz.
Halim. Halim.
Haydi.
Dur dur. Şunu geline tak da geline tak da ikna olsun.
Nasıl olsun? Yasin biz. Sen bizi beğen, beğenme bunu. Sen devam et. Bundan uzun paralar geliyor. Devam. Sen beğenme bunu. Paralar geliyor. Oynasın dursun bu. Para kazanıyor. Haydi damat.
Adamın yürüyücü gari kalmadı. Gel şöyle gel. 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 Yürüyücü gari kalmadı adamın. Bir soralım bakalım. Belki sürpriz gelebilir. Bir şey gelebilir. Şöyle, şöyle rakam dur. Beğendiniz mi eşinizi? Beğenmiş. Bir alkış var mı? Şöyle bir alkış gelsin. Evet. Paraları ona teslim etti. Şimdi bak bak. Bir şeye bak sen şimdi. Paraları ona teslim etti. Tamam, o doğru. O kazandı parayı, o oynadı. Şimdi sıra kurallar senin için de geçerli damat. Tamam mı? Kurallar tamam diyor. Sıkıntı yoktur bende diyor. O iş bende diyor. Tamam. Şöyle gelin ama bir alkış. Aa gelin hanım tehdit yok. Sakın ha. Tehditlere kalmasın, tamam mı? Sakın ha. Gelin hanıma bir alkış var mı? Canlı kuvvetli bir alkış gelsin ona. Hazırsak gelsin Tuncay. Haydi. Gelin hanımda enerji gördüm. Belki bir, bir de o bilir. O enerjiyi gördüm ben. Haydi bakalım. Eller olsun eller. Anam vallahi geliyor paralar nasıl olsa. Oh. Ne yapıyor? Vallahi helal olsun. Helal olsun vallahi gelin hanım. Vallahi helal olsun. Haydi bastır. Aman maşallah tempo. Tempo. Vallahi böyle iyi, ver ver ver. Vallahi iyi böyle. Aha yapıştırdı. Ver ver. Geçerli. Kredi kartı geçerli. Kredi kartı. Kredi kartı geçerli. Seksen. Seksen. Ya bak arkadaşlar. Kredi kartı geçerli bak. Post makinesi benim arabada olması lazım arabada. Kredi kartı geçerli. Zaten damadın dönüşünden gidişinden inişinden belli oldu bir şeyler. Doğru mu? Doğrudur. Evet, evet, hayır, hayır.
Hayır abi.
Şöyle gelin ama bir alkış var mı? Bir alkış gelsin. Olacak, olacak. En sonunda çomağı alacak bizden. Kafamda kıracak senin bu. Gidişat onu gösteriyor. Evet, hazır mıyız? Tuncay Yağmur. Hazırsak gelsin, hadi bakayım. Haydi.
Al paraları al al al. Eyvah. Kızın babası geliyor. Kızın babası geliyor. İndir bacağını. Bacağını indir. Kızın babası geliyor. Harika. Gelirim, tehdit yok. Lütfen. <laughs> Biz diyor böyle devam edelim, paralar geliyor diyor. Sen beni beğenme diyor. Aa, dur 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 dur. Kısa kısa kısa. Biraz kısa kısa. Damat ne diyor biliyor musunuz? Şişt, damat ne diyor biliyor musunuz? Gelin ama. Beyne mi diyor? Beyne mi diyor? Beyne mi diyor? Beyne mi? Dur beğenme sen lan, dur lan. Beğenme. Devam. Paralar geliyor nasıl olsa beğenme sen. Haydi. Ha, teslim et parayı, teslim et. Gel gel gel. Buyurun buyurun buyurun. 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 Buyurun buyurun. Kısa kısa. Dur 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 kısa kısa. Şimdi kısa kısa adet yerini bulacağım. Dur bak adet yeri bulsun. Dur bulsun. Bakın değil mi? Ne dedin? Beğenmedi mi değil mi? Beğendin mi?
Az bir şey kaldı abi.
Tamam az bir şey kalmış arkadaşlar. Oradan birkaç tane daha iki yüzlük gelsin, yüzlük gelsin. Cepler doluyor. Az kaldı. Devam. <laughs> Devam haydi. Devam. Haydi bakalım. Yine geliyor. Geliyor. <laughs> Haydi bakalım. Al paraları al, paraları al damat. <laughs> Paraları al. Gizli ortaklık bunlar, gizli ortaklık. Çete bunlar, çete. Kısa kısa. Şimdi bir soralım bakalım yine bir. <laughs> Ben demeyeceğim. Mikrofonu diyeceğim. Beğendin mi?
Beğendim.
Az daha beğenmeseydin lan. Olur muydu? Olmaz mıydı? Saate bakıyor, saate. Saate bakıyor. Düğün de gideyim diye bakıyor. <laughs> Kalk, kalk, kalk.